Tribulus ise doğal hormon artırıcı. Tribulus yani çoban çökerten hormonların kalitesini artırır. Tribulus da farklı özelliğe sahip. Tribulus'un özelliği nedir? Birleşimindeki diosgenin, prodiosgenin denen etken maddeler var. Bu beyinde hipofiz bezesinin luteinizan hormonu salgılamasını artırır. Bunun özelliği. Luteinizan hormonu artarsa ne olur? Erkeklerde bu hipofiz bezesi bütün hormonların orkestra şefi gibi. Orkestra şefi. Bütün hormon salgılayan bezeleri harekete geçirir. Erkeklerde testislerin kaliteli testosteron hormon salgılamasını artırır. Bayanlarda ise östrojen hormonunu artırır. Hiçbir kimyasal yani madde bunu yapamaz. Mesela problem oluyor vatandaşın hipofiz bezesinde makro veya mikro adenom oluyor. O çok ağır kimyasallar veriyorlar, baskılayıcı. Yan etkisi sayılmayacak kadar çok. Oysa bu tür problem olan kişi, mesela hipofiz bezesinde makro veya mikro adenomu olan kişi, iksir aloe vera jel, iksir her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi tümörü eritir. Her türlü. Yanında Tribulus forte, zerdeçal forte, kist çayı, damar çayı kullandığı zaman hipofiz bezesindeki makro veya mikro fark etmez. Yavaş yavaş kistleri eritir, nodülleri. Hiçbir problem kalmaz. Hipofiz bezesinin sapında oluşacak mikro veya makro kist, nodül ne yapıyor? Bütün hormon dengelerini bozuyor. Prolaktin hormonu yükselirse erkeklerin cinsel fonksiyonu azalır. Kadınlarda kısırlığa sebep olur çünkü östrojen hormonu sıfırlar. Prolaktin hormonu aşırı olursa tehlikeli. Ama biz ne yapıyoruz? Vatandaş kullandığı zaman 6 haftada problem ortadan kalkıyor. Şak şak bitti gitti. Tribulus'u ilk defa Bulgaristan'da bu sporcular üzerine denenmiş. Yani böyle body yapanlar vücut geliştirmek için ve etkisini görmüşler. Mesela eskiden Sovyetlerde sporcular çok çok başarılıydı. Neden? Niçin? Daha 1920'lerde Sovyetlerde, Bulgaristan'da, yani eskiden Rusya'da ve Bulgaristan'da Tribulus kullanılmış. O nedenle eski Sovyetlerde ve demir perde ülkelerinde sporcular çok çok daha başarılıydı. Çok yoğun Tribulus kullanmışlar. Yani Tribulus kişiye enerji veriyor. Halen de bugün birçok fitness salonlarında, spor salonlarında gençler tribuluslu hap kullanırlar. Kas yapıcı, güçlendirici, enerji verici, testosteron hormonunu artırıcı vesaire birçok fonksiyonları var. Evet, bunun böyle mükemmel bir ürün.